Aa, hayır, ben şanssızım. Elimde küçük bir Maltesers kovası var. Çünkü ben daha şanslıyım. Vay canına. Evet, tüm en büyük şekerler bende. Şu kocaman kovaya baksanıza, ama önce daha şanslı olan başlıyor. Aa, belki en küçük şeker parçasını almış olabilirim ama eminim ki çok ama çok lezzetlidir. Tüm şekerleri tek seferde yiyebilirim ama görünüşe göre hepsi bu kadar değil. Ay! İşte kendini görmeliydin. Aç gözlülüğün yol açabileceği şeyler. <laughs> Ve son gülen iyi gülüyormuş. Tamamdır, ye. Sonunda. Bu şekerlere bayılıyorum. Bu yüzden hepsini bir kere de yemekten çok mutlu olacağım. Ah, evet, ne kadar lezzetli. Ay, artık ellerim çikolata içinde. Ah, tabii ya. Bu arada bu çok eğlenceli. Ellerimi şekere sokabilirim. O zaman tamamen şekerle kaplı olacak. Kızlar baksanıza, böylesi çok daha rahat. Belki şekerleri böyle yemek çok kolay. Ama büyükleri farklı şekilde yemelisiniz. Her şeker tam teşekküllü bir inceliktir. Bu yüzden her şekerden zevk almanız gerekiyor. Peki ya arkadaşlarınızla paylaşmak? Ellerini çek. Bunlar benim şekerlerim. Sadece benim. Ha, öyle mi? Neyse, bu şekerlere nasıl ulaşacağımı biliyorum. Sade bir brülör bana yardım edecek. Ah, evet, başardım. Ah, nefis. Hey, şekerler nerede? Aa, üzgünüm Candy ama kendimi tutamadım. Bunu nasıl yapabildin ya? Al bakalım, kalanlar bunlar. Yine şanssızım, küçük bir şişem var. Ben de kocaman bir hubba bubam var. Aa, sanırım mahalleden farklı olarak basit bir şişem var. Küçük sakızın tek bir avantajı var. Önce ben çiğneyebilirim. Gel buraya tatlı şey. Müthiş bir şey. İnanılmaz. Ama maalesef çok hızlı bitti. Ama şimdi nasıl baloncuk şişireceğime baksanıza. Aa, vay canına, artık tüm yüzüm yapış yapış oldu. İğrenç. Yeter güldüğün, sakızını ye. Pekala, bunu yapabilirim. Şimdi ben de sakızıma geçebilirim ve sonra çok büyük bir baloncuk şişirmek istiyorum.
Vay be! Baksanıza. Kocaman bir baloncuk oldu. Uçabiliyor bile. Harika bir fikrim var. Ben bir sürü baloncuk yapabilirim. Hop, işte bir tane daha. Onları şişeye bağlayabilirim. Bu kurdeleyi kullanacağım. İşte böyle bağlıyorum. Pekala, devam edelim. Aa, hayır. Güzel bir şey yapmak istedim ama sonunda sakızımı kaybettim. Uçtu gitti. Miley, geriye sadece sen kaldın. Sonunda, ama şimdi bu sakızı nasıl deneyeceğim? Şişe o kadar sert ki sıkamıyorum. Kızlar yardım edin bana. Ah, çok teşekkürler. Hadi birlikte çevirelim. Oh evet, işte bu farklı bir konu. Nefis. Hey, durun, yeter, yeter bu kadar, yüzüme sakız dökmenize gerek yok. Ne, bir şey mi söyledin? Bence çok eğlenceli oldu. İşte öyle değil. Siz sadece beni kıskanıyorsunuz ve şimdi en büyük baloncu şişireceğim. Ah, hayır, çok fazla oldu. Sanki o patlayacak. Kızlar, bu çok eğlenceliydi değil mi? Şimdi yapış yapışsınız. Hepsi bu mu? Hiç böyle küçük bir karpuz görmemiştim. Bende klasik karpuz var. Muhtemelen çok tatlıdır. Benim karpuzum nerede? Hiçbir şey olmadı. Bu haksızlık ama. Ah, görünüşe göre bir şey uçuyor. Oh, vay canına, bu benim karpuzum. Vay canına. Aman tanrım, bu ne? Tamamdır. Bende çok küçük karpuz var. Ama büyükten daha iyi bence. Öncelikle kabuğunu soyacağım. Ve şimdi ise en lezzetli anın tadını çıkarma zamanı. Mükemmel bir şey. Ah, kemik olmasaydı daha iyi olurdu. Ya bana mı attın bunu? Tabii beni kıskandığını anlıyorum ama böyle tükürmene gerek yoktu. Tamamdır, karpuzu şimdi sen yiyeceğim. Ama onu nasıl parçalayacağım? Biliyorum, en iyisi karate yöntemini kullanmak. Ay, elim acıttı. Ay vay be. Ama karpuzu kırmayı başardım. Sonunda yiyebilirim. Kaşık hazır. Başlıyorum. Mis kokuyor. Ve çok sulu. Hepsini istiyorum.
Ben ne yapacağım peki? Bu karpuz çok büyük. Sanırım onu parçalamam gerekiyor. Biliyorum. Bunu dinamitle yapacağım. Tamamdır. Zaman başladı. Ah, dinamit mi? Kendini kurtar. Vay canına. Bu çok sesliydi ama harikaydı. Ayrıca burada kaç tane karpuz dilimi var baksanıza. Afiyet olsun. Herkese yetecek kadar var. Çok teşekkürler. Ne? Bunlar sandviç değil. Sadece ekmek kırıntıları. Ama bende tam teşekküllü bir sandviçim var. Vay be Sophie çok büyük. Evet biliyorum, çok şanslıyım. Hadi kendi başla bakalım. Gerçekten de yemek zamanı. Acıktım bayağı. Ah, çok küçücük ama iştah açıcı. Ay bu ne böyle? Neredeyse kürdanı yutuyordum. Tamamdır, onu çıkarsam iyi olur. Aksi takdirde bu üzücü sonuçlara yol açabilir. İşte böylesi daha iyi. Belki senin örneğini takip edeceğim ve hemen bunları çıkaracağım. Şimdi sandviçleri yavaşça yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Hey Candy, ne yapıyorsun ya? Aa, özür dilerim, sadece çok açım. Ay, onu salya içinde bıraktın, onu yemeyeceğim. Ama şimdi onu yiyebilirim. Fazladan sandviç. Tamamdır. Şimdi devlerimin zamanı geldi. Ama şimdi onları nasıl kaldıracağım? Çok ağırlar fazladan. Of, yoruldum. Bir dakika. Bir fikrim var. Bu gerçek bir kılıçla kocaman sandviçi küçük dilimlere ayırabilirim. İşte böyle. Sonra ise onları bir şişin üzerine yerleştirebilirim. Baksanıza. Çok güzel bir şey yaptım. Yeni yemek. Kebap sandviçten yapılmış. Bu çok lezzetli bir şey. Bana afiyet olsun. Ay, ama sanırım doydum artık. Vay canına. Sanırım biraz fazla kilo almışsın. Evet, biraz olabilir. Ay, gidiyorum. <laughs> Bu çok komik, aç gözlü. Başlıyor büyük, orta ve küçük porsiyon. Tamamdır. Mali küçük bir marshmallow aldı. Sophie ortalama bir şey. Ve demek Wednesday'de. Vay canına. Evet, kocaman bir marshmallow. İşte bu. Mali başla.
Tamamdır. Şimdi bu minicik marshmallow'yu bitireceğim. Ama bir dakika bekleyin. Ben sadece onu yiyemem. Onu ilginç bir şekilde yemeliyim. O zaman kendime küçücük kakao yapacağım. Tamamdır. Onu içmek için küçük ellere ihtiyacım var. Ne kadar güzel kokuyor. Ay, mis gibi. Ya şimdi ben yapabilir miyim? Yaşasın, marshmallow'ya bayılırım. Ama sade marshmallow'dan daha çok kızarmış marshmallow severim. Kızarmış marshmallow'u böyle şişin üzerine takıyorum ve kızartıyorum demir adamın eliyle. Harika, mükemmel, inanılmaz oldu. Tadına bakalım. Aa, bu çok lezzetli. Ben çok sevdim. Wednesday, şimdi senin sıran. Demir adamın eli mi? Bununla 2 yaşındayken oynuyordum. Şimdi yetişkin oyuncakları göstereceğim. Buna ne dersiniz? Bunu büyük annem bana hediye etmiştim. O benim neyi sevdiğimi biliyor. Evet, kızarmış marshmallow'un mükemmel kokusunu şimdiden hissediyorum. Tamamdır, tadına bakmaya hazırım. Vay canına, bu çok lezzetli, korkunç derecede resmen. Tatlıya bu kadar mutlu olacağımı düşünmemiştim. Bu arada kızlar, saçınız çok iyi, yakıştı size. Vay canına, bu sefer inanılmaz derecede havalı bir şey aldınız. Hubba Bubba sakızı. Mahallede küçük bir porsiyon, Sophie'de orta porsiyon ve Wednesday'de yine dev bir porsiyon. Oh, yine herkesten benden daha çok aldı. Ama yine ben ilk başlayabilirim. Tamamdır, sakızın tadına bakalım. Belki en büyükten bile daha lezzetli olur. Aha, nasıl kokuyor? Hayır, sakızı nerede? Olamaz, onu içeri mi çekti? Aa, onu hissediyorum boğazımda. Aa, vay canına, ondan baloncuk şişirdim. Çok havalıydı. İşte sakızın da burada. Aa, nefis. Mali, bu biraz garip ama neyse. Aa, evet, aynen öyle. Hiç hoş değildi. Neyse, kendi Hubba Bubba'mın tadına bakacağım. Aa, o kadar çok zamandır onu çiğnememiştim. Kızlar, şimdi kocaman bir baloncuk şişireceğim. Baksanıza. 1, 2, 3. Ay, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Bir daha yapmayacağım. Wednesday, devam edebilirsin. Tamamdır. Bu sakızda her şey çok daha güzel olabilirdi. Çünkü siyah değil. Tamamdır, neyse. Evet, bu çok lezzetli. Beklediğimden bile daha güzel. Tadı inanılmaz, duramıyorum. Şimdi kocaman bir baloncuk yapacağım. İzleyin. Ay, biraz korkuyorum. Patladı. Vay canına, ne kadar büyüktü Wednesday. Hiç de fena değildi. Ha, hiç de önemli değil. En önemlisi onu yiyebilirim. En önemlisi biz de onu yiyebiliriz artık.
Acaba bu kez ne olacak? Garip bir iksirle bir şey. Ah, acaba kim başlayacak? En küçükü başlayacak. Tamam Sophie, seni bekliyoruz. Tamamdır, bakalım bu ne böyle? Fena kokmuyor aslında. Tamamdır, tadına bakalım. Birkaç damladan bir şey olmaz. Ay, hayır, bana ne oluyor? Biraz ekşi. Ay, yeşil oldun. Bu ne böyle, kurbağaya benziyorsun. Tamamdır, çok kolay. Küçüklüğümde hep böyle bir şey içerdim. Babam tüm laboratuvarı yakana kadar iksir yapıyordu. Tadı fena değil, sıra dışı. Peki etkisi nasıl olacak? Siz neden bu kadar büyük oldunuz? İksiri ben içtim ama değil mi? Wednesday, biz büyük değiliz. Hamam böceği kadar sensin küçük. Vay canına, şey geldi. Wednesday ne dersin? Evet, gerçekten de çok küçük. Ama şimdi sadece iyi bir arkadaşım değil, kendi şoförüm de var. Beni küçükken her yere götüreceksin. Taşıyacaksın. Burada komik bir şey görmüyorum. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Male, burada kocaman bir sıvı şişem var. Her şeyi içmen gerekiyor. Evet, Wednesday haklı. Denemeliyim. Aa, aslında korkuyorum biraz. Aslında tadı fena değil. Sevdim. Ay, biraz daha içmeliyim. Mali, bana mı öyle geliyor yoksa daha fazla oluyorsun? Neler oluyor? Mali, birkaç tane var senden burada. Sanırım deliriyorum. Vay canına, bunlar lollipoplar. Sophie, sende küçük bir şeker var ve içinde sinek mi var? Wednesday'de ne var? Ne? Tırtıl mı? İğrenç. Gerçi Wednesday bundan hoşlanıyor. Peki ya Mali'de? Anneciğim, kocaman bir yılanlı şeker, korkunç. Ve hepsi her zamanki gibi küçükle başlayacağız. Tamamdır. Umarım lollipop en azından lezzetli olur. O kadar küçük ki bir şekilde kendime iyi olmuyorum. Her şeyi yiyebilirim ve sineği fark etmeden de yiyebilirim. Hiç de korkak değilim Wednesday. İşte bu kadar bitirdim. Ay, sanırım ağzımda sinek var. Vay canına, uçtu gitti. Wednesday, şimdi sen. Tamamdır. Şimdi lollipopu kıralım. Sophie, başkasının yemeğini alamazsın. Bu benim lollipopum. Ah evet, çok lezzetli bu arada. Ama tırtılla yapmam gereken bir şey var. İşte bu. Hadi uç canım benim. Çok güzelsin. Wednesday, sen çok tatlısın. Hadi gidin buradan. Tamam Mali, senin sıran. Of ya, neden bu kadar berbat lollipopu aldım? Vay canına, aslında çok lezzetli. Biliyor musunuz, sevindim bile.
Aa, hepsini yemek istiyorum. Aa, yılana çok var ama ona bakmak çok da korkunç değil. Mali yerinde olsam bu kadar hevesli olmazdım. Yoksa yılanı yersen fark etmeyeceksin bile. Tamamdır, yorumlara yazın. Böyle bir şeker yiyebilir misiniz? Ama Mali zaten yemeğini bitiriyor. Of ya, bitti. Hayır, yılan, ondan korkuyorum. Ben sizin yerinizde olsam böyle bağırmazdım. Onu korkutabilirsiniz. Bana gel, korkma. Senin güzel olduğunu anlamıyorlar. İşte seni böyle seveceğim. Biz arkadaş olacağız. Sana Cindy diyeceğim. Sadece bir tane şeker mi? Kızlarda ne var? Na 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 na. Vay canına, işte bu. Vay be. Dünyadaki en büyük Maltesers bende. Hayret verici. Bu çok iyi. Ah, bu arada Kenny sen çok komiksin ve sen başlıyorsun. Evet biliyorum. Bugün şanssızım. Sadece bir tane şeker aldım. Tamamen berbat bir şey. Ama en azından bir şey. Onu iyice denemeliyiz. Maltesers'e bayılırım. Ah, ne? Bitti mi? Vay be. Nancy'de o kadar çok şeker var ki ben de alsam mı? Ellerini çek. Her şeyi görüyorum. Ah, benim ortalama porsiyonum var ve sadece benim için. Ah, ne kadar lezzetli. Ya pipetle denersek? Eminim böylesi çok daha lezzetli ve daha hızlı olacak. Vay canına, nefis bir şey. Muhteşem. Tamamdır, sıradaki kim? Hadi Chloe. Nasıl isterseniz. Vay canına, hayatımda hiç bu kadar çok şeker görmemiştim. Delireceğim. Aa, harika bir şey. Bayıldım. Ama böyle bir dev porsiyonu nasıl yiyebilirim? Biliyorum. Ben de süper havalı bir Lego setim var. Şimdi ondan su parkı yapacağım. İşte buraya. Harika. Nasıl olmuş arkadaşlar? Süper. Aynen öyle bence de. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. Şeker atıyoruz ve gidelim. Vay be. Ha? <laughs> Bir tanesi var. 500.000 tane daha var. Aynen de çok fazla geliyor. Süper. Bahse gidelim ki her şeyi yakalayacağım. Ah hayır. Ups. Birisi kaybetti. Ama bu bizim için çok iyi bir şey. Aa, korkma, yardım edeceğim. Yardım edin. Aa, kurtarın.
Böyle küçük bir donat mı? Bu yeterli değil ama. Çocuklarda ne var? Benimse orta boy porsiyonum var. Çok iştah açıcı görünüyor. Vay be. Aman tanrım, işte bunu anlıyorum. Baksanıza, kocaman bir donat. <laughs> Çok komiksin Nancy. Artık takma ad vermeyi bırakın bana. Komik falan değilim. Bu arada baksanıza, donatı böyle parmağıma takabilirim. Yüzük gibi. Çok tatlı değil mi? <laughs> Çok tuhaf. Ne? Tuhaf mı? Tamam, öyle olsun. Ah, millet, çıkaramıyorum. Neyse, böyle yiyeceğim. Hiç de sorun olmaz. Lezzetli donat. Kokusu da mükemmel. Harika. Chloe, sıra sende. Tamamdır. O kadar açım ki tamamen yutmaya hazırım. Ne kadar lezzetli bir şey. Mükemmel. Ha, ne bıyık ama, kendini gördün mü? Bu bir şaka mı? Neyden bahsediyorsunuz? Bıyığım mı var? <laughs> Vay canına, bu eğlenceli aslında. Bu gürültü de ne böyle? Kavga yok değil mi? Bunların hepsi şüpheli görünüyor. <gasps> Bu ne böyle? Bu gerçekten bu şüpheliye çok benziyor. Tehlikeli bir suçlu. Onu arıyorduk ve bulduk. Ne? Hayır. Yanılmışsınız, baksanıza. Bu bizim Chloe. Bıyıkları silelim. Ah, teşekkürler. Oh, kusura bakmayın, bir hata olmuş. Ah, neyse, bunu da alacağım. Hey, her şeyi aldı. Ama neyse, şimdi senin sıran Kenny. Oh, gerçekten. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Böyle ısıracağım. Çok lezzetli, süper. Ben de denemek istiyorum. Ha? Hey, sen ne yapıyorsun? <gasps> Vay canına, bu benim için mi? Teşekkürler. Hey, hiç de öyle değil. Kızlar, ne yapıyorsunuz siz? Yeter artık. Bu donat sizin için değil. O benim için ve çok ağır. Ups. Bu eğlenceliydi. Böylece onu yemek çok daha kolay olacak. Vay canına, harika bir şey. Ay, acı biber yemek istemiyorum. Şaka mı yapıyorsunuz siz? Onu nasıl yiyeceğim? Asla yiyemem. Kabus. Ben mi? Hayır, Nancy başlasın. Tamam, sorun değil. Küçücük biberim var. Birkaç dilimi bitecek. Her şey yolunda aslında. Neden bu kadar sıcak oluyor? Ay, yanıyorum anneciğim. Yardım edin.
Ah, biraz buz bana yardım etti. Sanırım geçti. Hadi Kenny. Nasıl? Ben mi? Ha, hayır, belki de yapmamalıyım. Cesur ol dostum. Tamam, öyle olsun. Ben hazırım. Buraya gel biber. Ve senden korkmuyorum. İşte böyle. İşte fena da olmadı. Ha, tamamdır. Ah, olamaz. Ah, hayır, olamaz, lütfen yardım edin. Oh, teşekkürler. Soğuk su tam da gereken. Teşekkürler Nancy. Rica ederim. Bekle, sanırım hortuma daha fazla ihtiyacımız olacak. Buraya ver. Hazırız. Chloe, başlayabilirsin. Tamamdır. Ben güçlüyüm. Başarabilirim. Hadi Chloe. Önemli olan her şeyi çabucak yapmak. Ah, görünüşe göre her şeyi bitireceğim. Oh, tamamdır. Biraz daha. Aa, başlıyor. Yardım edin. <laughs> Çok eğlenceli, komik. Çocuklar, şimdi patlayacağım. <laughs> Çok iyi, baksana. Aa, Chloe'yi unuttuk. Şimdi bekle, yardım edeceğiz. Aa! Yine şanssızım. Çok az bir şey. Vay be. Peynirli toplarım. <laughs> Bir sürü. Çok sevdim onları. Vay be. Oo evet kızlar, baksanıza, bunu görüyor musunuz? İşte bu. Aa, süper. Ama Nancy yine neredeyse hiçbir şey almamış. O yüzden o başlıyor. Tamamdır. Şimdi benim sıram. Sorun ne? Bunu nasıl alabilirim acaba? Tamamdır, böyle vursam nasıl olur? Gerçekten kavanozla yemek zorundayım. Yaşasın, sonunda benim sıram. Buraya gel aşkım. <laughs> Bir sürü bayıldım. Ah, ne? Nereye gittiler? Sizi bulacağım şimdi. Sizi küçük peynirler. Ah, ne? Burada bir fare var. Aa, ben farelerden korkuyorum. Alın onu. Özür dilerim Kenny. Şimdi iniyorum. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Of bu kızlar. Neyse, yaşasın. Şimdi benim sıram. Ama bunu nasıl açacağım? Açılmıyor. Hadi ama. Oh, tabii ya. Ya böyle yaparsam? Yaşasın. Ben bir dahiyim resmen. İşe yaradı. Bana afiyet olsun. Vay canına. Ne kadar lezzetli bir şey. Oh, Kenny, iyi misin?
Oh, harikayım. Lezzetli. Neden bana öyle bakıyorsunuz? Ha, üzerinde fare var. Oh, hayır.